Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Honor of Kings oynuyoruz. Honor of Kings'te sıralı maç atacağız. Ve şu anda altın 3 ligine ulaşmış bulunmaktayım. Hemen vakit kaybetmeden eşleşmeye başlıyorum arkadaşlar. Seri seri gümüş 2'ydim galiba en son videoda. Altın 3'e kadar yükseldim. Maçlar biraz daha zorlaştı. Tabii ki bizim kahramanımız nerede? Ukyo Tachibana. Hemen alalım arkadaşlar. Bakalım takımım uygun alacak mı? Bir tane ADC, bir tane mid ve bir tane de XP koridoru lazım şu anda ama bakalım. Evet. XP'yi aldılar. Kasma koridoru ve orta koridor diyor. ADC ve tank eksik şu anda. Evet, orta koridor kaldı arkadaşlar. Hemen bir tane de mid çekerse arkadaşımız. Şöyle biz hatta ona bir tane atalım da. Angela alabilirsin mesela. Evet arkadaşlar. Gayet ideal bir takım oluşturduk bence. Görmüş olacağınız üzere. Orta koridorumuz, ADC'miz, her şeyimiz var arkadaşlar. İdeal kadroda yazdı zaten. Bu olay çok güzel olmuş. Mobile Legends'da böyle bir olay yok. Ama bu oyunda var. Oyun bu arada harbiden çok sardı. Ve bunun akşamları yayınlarını da açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yayında Ukyo Tachibana oynayabiliriz. Ve oyun tamamıyla çıktığında da dediğim gibi bu hero'yu ben globale kasmak istiyorum. Öyle bir planım var. Bakalım hayırlısıyla. Tamamıyla bir çıksın oyun. Beta bitsin.
Honor of Kings'e hoş geldin.
Ses vermek istiyorum birazcık size. Şu şekilde yeterli galiba.
Hazırlan. Düşman 5 saniye sonra gelecek.
Hemen başlayalım. Ben genelde hep şuna basıyorum.
Bizde tüm kahramanlar savaşa.
Bu iş bizde diye. Arkadaşlar şunu fark ettim. Bu saatlerde girdiğimde çok güzel takım oluşturabiliyoruz. Ama akşam saatlerinde girdiğimde genelde iki tane ADC, iki tane büyücü gibi saçma pikler alabiliyorlar. Bu neden kaynaklanıyor bilmiyorum ama keşke kaynaklanmasa. Böyle bir şey olmasa. Hemen seriden başlayacağım. Yüksek müsaadenizle şöyle mobil veriye geçmek istiyorum. Sonuçta videodayız. Mahvolmasın. Allah Allah, mobil veriyle hiç oynanmıyor. Evet, MS şu anda artıyor. Bu galiba oyun beta sürümünde olduğu için çift internet destekliyor mu bilmiyorum ama açık kalsın. Arkadaşım gider misin yanımdan? Baskın aldın mı sen?
Sen git yanımdan, ben kendim kasılırım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hala kill çıkmadı. Çok garip. Genelde hep biri ölürdü. Dakika 1'de. Evet. Karşı rakibin dolaşımcısı burada geziyor arkadaşlar. Güzel bir çarp atmam gerekiyor. Tamamdır. Şu küçükle beraber 4 oluyorum. Ve ardından ADC koridoruna genge gideceğim. Bizim tankın mide destek vermesi gerekiyor. Gelelim. Seni de kesebiliriz. Kaçtı. Hiç sıkıntı değil. Ölmüş olma ihtimalim var. Aynen. Oradan kaçamadım arkadaşlar. Çok kalabalık geldiler. Bir anda 3 kişi üstüme doğru çullandı.
Düşman 2'de 2 yaptı.
Bizim destek geziyor. Sağlık olsun. Mid zaten midden ayrılmıyor. O adam baronu katletti. Şeyi, derebeyini, titanı, tiranı artık her neyse. Ama bayağı güçsüz bir ormancı tercih etmiş ormana. Lan bayağı güçsüz arkadaşlar. Bir de elimi rahat tutamıyorum mikrofona gelir diye. Sesim sizlere kötü gelmesin diye birazcık zorlanıyorum ama. Bir arkadaşım ilk video şey yazmış. Abi demiş de bende bazen kasma donma oluyor. O bende de oluyor. Galiba internetten dolayı. Hani 250 ms falan oluyor çünkü bazen. Ondan dolayı olabilir arkadaşım. Tam olarak bilmiyorum ama. Bir de oyun beta'da ya, muhtemelen ondandır. Daha birçok güncelleme gelecektir. Nasıl keseceğiz biz bunları? Kesemeyeceğiz. Şöyle dönelim.
Bir düşman katledildi.
Ha, kestiler. Benim biraz toparlamam gerekiyor arkadaşlar farmı. Bu yüzden ormandan çıkmayacağım bir tur. Çarpımı da atmadım. Sebebi
Bir dost katledildi. Kule kalkanları düştü. Mancınıklar üretiliyor. Kulen yerle bir oldu. Bir düşmanı katletti.
kestim. Süper. ADC'yi bir tur düşürdük. Onlar da fight çeviriyor ama Ormancı gelmeden almam gerekiyor bunu. Yoksa çaldırabilirim. Bakalım.
Bir dost tiranı öldürdü.
Gayet iyi arkadaşlar. Blue'suna gitti gördüm.
Bir dost katledildi.
Ama şu anda basamam gibi duruyor. Adam benim Blue'mu çalmış. Yetişmedi.
Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi.
Şöyle hemen keselim.
Bir dost katledildi. Bir dost katledildi. Bir düşmanı katledildi.
Güzel. Kestim. Blue'yu da almış oldum arkadaşlar üzerinden. Şöyle base atalım. Yeniden tren doğacak. Yani Baron şuradaki. Ona yetişmem gerekiyor. Çünkü karşı takım sürekli onu alıp duruyor. Bize üstünlük kuruyor. Buna hiç gerek yok. Hemen seriden ormanıma döneyim. Bir tur daha şu ADC'ye genge gidelim. Çok hasar aldım.
Bir dost katledildi.
Seriden çıktım arkadaşlar orada.
Bir dost katledildi.
Fitliyorlar ya bizimkiler.
Bir düşman katledildi.
Çok kötüler. Yani 0-3 solo lane'imiz var.
Bir düşman katledildi.
Çok sıkıntı.
Bir dost katledildi. 2'de 2.
Güzel. ADC'miz oynuyor en azından. Bu da bir mutluluktur. İyi güzel. Baron almıyorlar. Baron alıyorlar zannettim bir anda. Baron almıyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle devam edelim. Lam burada. 11 level. Benden bir level üstün. O yüzden sıkıntı çıkarabilir. Ya skill'leri tutturamıyorum. Gene Mobile Legends oynadım biraz. Şu an garip geliyor.
Katledildi.
Adam kesti. Bizim solo lane'de anca öyle. Onu da kesecek ha. İyi, Allah'tan onu kesebildi.
Katledildi. Bir dost katledildi.
Solo lane'imiz çok kötü arkadaşlar. Bu oyunu nasıl kazanacağız bilmiyorum ama bakalım.
Bir dost katledildi.
Tek girmemek gerekiyor aslında ya mob oyunlarına genelde ama işte içerik çıksın diye tek başımıza girdik. Bir de main aldık. Oynamaya çalışıyoruz. Şu arkadaşı bir durduralım.
Kulen yerle bir oldu.
Biraz da açlık var üzerimde ya. Öğle yemeği yemedim hala.
Bir dost katledildi.
Gene bizimkiler öldü. Gene bizimkiler öldü. Sürekli bizimkiler ölüyor arkadaşlar. Nasıl olacak bu iş? Neyse dur bakalım. Toplayacağız. Toplamaya çalışacağız en azından. Şurada fight var. Ve canı azmış.
Bir düşmanı katledildi.
Kestim onu.
Bir dost katledildi. Katledildi.
Ama işte üstüme 3 kişi çullanınca hiçbir şey yapamıyorum. O adamı kesip devam etmemeliydim galiba. Güzel. Çok güzel. Şu kaçmasın.
Bir düşman katledildi.
18 saniye var. Bu sefer şunu almamız gerek.
Bir dost katledildi. Düşman 2'de 2 yaptı.
Evet, bravo takım. 2-6. 2-5. Diyecek hiçbir şey yok.
Kral ve derebeyi güçlendirildi. Toplar üretiliyor. Kulen yerle bir oldu. Seriye bağladı. Tümüyle son. Bir dost katledildi. Bir düşmanı katledildi. Harikalar yaratıyor.
Ah be.
Düşman aman vermiyor. Katliam.
Çok kötü oynuyorum şu an.
Kulen yerle bir oldu.
Acaba şarjım az ondan mı? Bir tık kasma var.
Toplanıp derebeyine saldıralım.
Adamlar derebeyinde.
Toplanıp derebeyine saldıralım.
Blue duruyor mu? Duruyor. O zaman garanti şu derebeyindeler ya. Hiçbiri de görüş vermiyor ki. Yani. Hiçbiri görüş vermiyor arkadaşlar.
Bir düşman katledildi. Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Bir düşman katledildi.
Güzel. 4 kişiyi kestik. Bence midden devam edelim. Tabii şu lama dikkat ederek.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Devam.
Düşman durdurulamıyor. Hükmüne son.
Kestim, çık. Biraz daha gelseydi onu da keserdim de. Gelemediği için kesemedim. Bizim desteğe gidiyorlar galiba, evet.
Toplan. Kulen yerle bir oldu. Bir dost katledildi.
Şöyle.
Bir düşman katledildi. 2'de 2.
Güzel.
Bir düşman katledildi.
Şuradan kaçıyor. Peşinde lam olabilir diyecektim ki lamı gördük zaten. Ha, blue'su var.
Seriye bağladı.
Şu ejderhayı alırsak belki bir şeyler olur. Evet, öldü.
Takımın kuleyi
Yani tuşa bastığım halde bazen işlemiyor arkadaşlar. Şuna vur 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 vur. Güzel. Güzel ama çıkalım. Eksiyiz. Gerçi onlar da eksik aslında. Tanka saldırmayın arkadaşlar. Süper. Süper. 3 kişiyi kestik. Ah be. Kule altına attı. İşte bizim şu eksik olduğu için kazanamadık o fight. Şöyle yazı mı yazsam acaba, Baron'a dikkat etti. Nasıl maç oluyor arkadaşlar? Çok keyifli maç ya. Çok keyifli maç da bir de bizimkiler fitlemese 2-8 falan var. Karşının hepsi oynuyor. Yani şu Zhang Fei hariç hepsi oynuyor. Hep solo lane'ler fitlemiş lan. Onu fark ettim bakın şu an. Videoda bayağı uzun oldu. Kaliteyi de biraz arttırdım. Artık 1080p 60 FPS gelecek oyunlar. Haberiniz olsun. Videolar daha doğrusu. Oyunlar değil. Şimdi şu arkadaşımızın oradan geri çekilmesi gerekiyor. Tamam mı? O adamlar barona dalıyor şu an. Görmüş olacağınız üzere baronda var. Bir tık geriye çekileceğim. Tekrar stun koyacağım kafasına. Süper. 2'de 2'mi aldım. Şimdi arkadaşlar baronu oynayacağım tabii ki. Salmayacağım bunu. Süper. Hemen göndereceğim. Adamlar doğmadan saldırıp oyunu bitirmiş olacağız. Şu anda da biter zaten. Karşıda iki kişi var. Onu da şöyle kesebiliriz. Takımca. Bu oyunumuz da bu şekilde arkadaşlar. Lem'i de son anda kestim. Yani bu şekilde kazandık. Bayağı zorluydu. Oradaki Baron fight'ında, yani Derebey fight'ında girip oraya mükemmel bir şekilde tekrardan çıkıp adamları baitleyip stun skill'im geldikten sonra stun'ı vurup kafasına orada 2'de 2 atmam ve Baron'u öldürmem, yani Derebey'ini almam bize oyunu kazandırdı arkadaşlar. Şöyle de bakmak istiyorum.
Devam et diyelim. 9.6'lık bir performans göstermişim. Diğer Ukyo Tachibana oyuncularının %69'unu %69 oranında iyi oynamışım. Şöyle cesaret puanı falan da geldi bayağı. MVP bizim desteğimiz olmuş. Hak etmiştir. Yani bilmiyorum ama bana daha çok ben taşıdım gibi geldi. 15-9'luk skorla ama adamın da 23 tane skoru varmış. Yaman'a atmayalım arkadaşlar. Evet, bu videom da bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ukyo Tachibana benden sorulur diyormuşum. Kendinize, keyfinize çok iyi bakın. Cidden çok güzel bir maçtı. Hoşça kalın.